Hepinize merhaba arkadaşlar. Sevkan G T A San Andreas'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. G T A San Andreas'a kaldığımız yerden önce yıldızlara bak lan. Konuşamadım bu arada az önce, neyse. Ee, <laughs> ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyisinizdir umarım. Ben çok iyiyim, teşekkür ederim. Ee, evet, bayağıdır atamıyordum. Niye atamıyordum onu da söyleyeyim. Bu lanet olası Emily Wants to Play oyununa hırs yapmıştım. Bitireceğim bitireceğim dedim, hala bitirmedim de. Az kaldı ama o da bitti, bitti sayılır hatta. Ee, neyse bayağıdır atamıyorduk işte. Devam edeceğiz. En son ne yapmıştık onu da hatırlamıyorum. Şimdi nereye gidelim? Woozie'ye Woozie'ye gidilmiyordu sanki. Şu S var abi. S'ye gideceğim bir saniye. Allah belanı vermesin. Ha bu arada Minecraft Hexxit'i de çekmeyeceğim. Ee, normal survive, e, Survival'a başlamayı düşünüyorum. bir on yedi var ya. Onda işte. Onda bakalım olacaksa. Şimdi gidelim, bu sürücü kursuymuş. Oha lan, ne yaptım? Neyse in in. İn psikopat Carl. Oh şey. Aha.
A man should be like a bull seal.
Y. Y'ye mi basıyorduk? Ne? Ne diyorsun lan? Tipsiz misiniz lan? Şu tipe bak, şu saç stiline baksana, şu e, şeylere bak. Çene kasıma bak, burnuma bak, kaşlara bak. Sen ne? Lan ben seni beğenmiyorum lan. Asıl siktir git. Amına kodumunun orospusu. Ölmüyor ha, ölüyor. Sen de öl. Sen de güzelmişsin. Sen olur musun? Sen beğeniyor musun beni? Ne siktirin gidin lan. Orospulara bak, beğenmiyormuş bizi. Siktirin gidin. Amına koduklarım.
Welcome to the Advanced Driving School.
Neyse.
To pass, you must score bronze or higher in all twelve tests.
<laughs> Stres yapı yaptırtıyorlar ya.
To view a demonstration of each test, please use the T V over there.
Bunu biliyorum abi. Bunu ee, birisi arkadaş söylemişti daha doğrusu.
Passing a test will unlock the next test in the training program. You can come back and check your scores or take new tests at any time.
Sürücü kursu var, ona niye gitmiyorsun diye. Videoları izliyor da bana yardımcı oluyor işte. O bitirmiş herhalde oyunu, bilmiyorum da neyse. Back to school. Okula geri döndük. Az siktir, okul, okul, okul zaten başlamıştı yine, neyse. Sol shift'e. Şimdi ne yapıyoruz? Başlamak için V ve S tuşlarına basılı tut. Ha, basılı tutuyorum. Ha, ha tamam tamam. Döndürecekmişiz. Evet, Tokyo Drift. Tokyo Drift okulu mu lan? Böyle okul oldu da biz mi gitmedik ha? Heh. Bırakacakmışız. Ben de hala devam ediyorum. Neyse. D yüz seksen. Bakalım ne yapıyor? Oha amına koyayım. Bunu nasıl yapayım lan? Hadi bakayım koçum benim. Siyah. Hop. Ananı sikeyim ya. Olmadı. Devam et. Heh. Bu sefer yok, oradan olmaz. Böyle yapalım. Şimdi şöyle geniş mi alacağız? Ananı sikeyim, bu ne ya? Olmuyor ki. Kim kim tasarladı lan bu oyunun şeyini, görevini?
Abi olmuyor, çıldıracağım. Vallahi olmuyor ya. Bak bak. Onunu olmadı lan yine. Ulan sürücü, sürücü kursu böyle mi lan? Gerçekte değildir de zaten. Abi ne yaptım? <laughs> Her tarafı devirdim ya. Araba da bok gibi amına. Oha oha oha. Tamam tamam hoca, yaptım herhalde. Hoca bunu da kabul et artık ya. Aha vallahi kabul etti. Helal lan sana hoca. Hoca bana şu ehliyeti ver, kaçak yoldan ben sana bir bin dolar şey yaparım, ateşlerim. Bu ne lan, bu kolay gibi. He, bir şeyler yap diyor da neyse. Hop. O siktir, ne yaptım lan, dur. Oha aha vallahi her yeri devirdim, yine kabul etmeyecek hoca. Evet yine kabul etmedi. <laughs> Soktuğumun hocası. Niye beğenmiyorsun la? Aha yaptım galiba. Vallahi yaptım. Tamam. Pop and control. Oha na, ne yapıyor lan bu? Kafam mı güzel ama? Hop. Allah senin ben. İyi de biz bunu böyle yapmamıza gerek yok ki. Bir tane otuz beşlik vodka içsek yeter bize. Bu hareketi otomatik yaparız ha. Evet. Yaptım galiba. Vallahi yapıyorum ben. Yanlışlıkla yapıyorum. Aa, tur diyor lan. Tur, tur mu atacağız burada? Abi ne güzel yanlıyorum yalnız. Ulan onu devirdim ama dur olmadı ya. Sikeyim böyle işi. Hop. Hadi lan. Vallahi yapacağım gibi ama. Hoppa. Bu arada yapamadığım yerleri keseceğim yani, kırpacağım da bilginiz olsun. Allah senin ben yani nasıl diyeyim, videoyu fazla uzatmamak istiyorum. Hem siz de sıkılmayın hem de. Gerçi okul var da yani evde sıkılıyorsunuzdur siz de. Eğer ödev vermiyorlarsa bu arada yaptım lan. Vallahi yaptım ha. Vallahi billahi yaptım. Aha, aha oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi son tur, son tur, son tur. Hata yapma, tamam. Tamam, çok güzel abi. Çok güzel gidiyoruz. Bu arada hata yaptığım yerleri dediğim gibi keseceğim, bilginiz olsun. Heh, yani her şeyi koymayacağım. Fazla uzun olmasın. Çok zor lan. Abi üç saniye kaldı. iki saniye, bir saniye. bir, bir, bir. Sikeyim ya. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Hocam, hoca kabul et hoca. Hocam benim be. Hoca bin lira ateşliyim, bunu kabul et. Kaç? yetmiş iki bin dolar param var lan. Sizi paramla döverim lan. Böyle yapsam oluyor herhalde. Koş oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Aha vallahi yaptım. Sürüş tecrübem de arttı.
Oha abi ben bunu nasıl yapayım? Dur bakalım dur. O az siktir, çok gittim lan. Böyle yapacağız abi, anladım. Ananı s- Ay sokacağım böyle sınava da. Okuldaki sınavlar bile bu kadar zor değil la. Ananın amı ya, çıldıracağım. Hadi oğlum. Ananı avra a. Aa! Geçtim sayıda, çok güzel. Neyse. Oha abi bu ne yapıyor lan? Abi bunlar manyamış ya, yemin ediyorum. Hadi lan hadi lan. Sikeyim ya. Şöyle herhalde az bir şey eğimli, eğimli değilmiş. Evet şöyle galiba doğru yaptım. Hayır be, az daha gitsem var ya. Abi şöyle şöyle sokayım ya. Hop. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Ulan az daha gitsem. Abi dur bak. Şöyle yatarken. Hadi lan. Aa vallahi yaptım. Orada olay şey böyle orada. Aa bu ne yapıyor lan? Evet. Neyse orada olay şey bu arada. Ee, baktığınız hani düşeceğiniz sola doğru direksiyonu şey yaptırın. Geçiriyor. Hop. Evet ben de biraz. Aa vallahi yine. Ulan tekte yapıyorum lan, ikidir. Pit manevra. Mane manevra. Oha çarpıştı. Biz de mi öyle yapacağız? Gel lan buraya. Aa yine yaptım. Kolay lan bunlar, zor değilmiş. Arkadaş zor diyordu. Oha abi bu ne yapıyor lan? Evet, hızlı ve öfkeli Tokyo Drift'in ee, kamera arkası bu çok zor abi. Bunu yapamayız biz. Havadayken yukarı bak. Aa böyle mi? Yo. What the fuck is this? Aşağı ok filan diyor da. Neyse dur bakayım. Hop. Yo olmuyor lan. Bir dakika dur tam bakayım. Hadi dön sen de. Havalı yanlamasına bir takla at. Havadayken gaza basmayı bırak beni. Ha, gaza basmayı bırakacağız. Anladım abi dur. Anladım anladım. Şimdi uçarken de şey yapacağız. Ee, gazı keseceğiz. Döneceğiz işte böyle. <laughs> Hadi oğlum ya. Hadi ya yap artık. Allah. Allah. Ölüyorum. Yap artık be.
Abi çok zor ya bu. Dur bakayım, dur bir, bu son deniş. Yani niye son denişim? Bunu geçeceğim ki ben sike sike. Abi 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 oldu galiba. Olmadı yine. Dur abi şuradan şöyle böyle mi? Değil. Böyle değilmiş. Evet böyle lütfen evinizde denemeyin. Evinizde nasıl deneyeceğiniz onu da bilmiyorum. Abi çok çok oldu bu. Çok. Hadi be hoca. Hoca kabul et birini de be. Allah. Abi yine olmuyor. Sokacağım. Bu arada fazla canlı değilim videoda. Hem saat biraz geç hem de benim ödev var. Onu da yetiştirmeye çalışıyorum. Acele yapıyorum biraz açıkçası. Tam böyle işten olmuyor video. Abi yapma, abi yapma artık be. Geç artık be Sevkan. Hadi be oğlum, hadi. Abi bu sefer yap yapamam. Yapamadım. Evet en zoru bu abi. Az öncekinden bile daha zordu. Yaptım. Hoca biraz sıyırdı ya. Bir, biraz sıyır, sıyırdı yani. Bir boya vursan geçer hoca. Allah hayır. Geçti mi? Yok. Çok sıkıntılı abi bu görev. Abi bu yok yani. Bu olmuyor ki. Bak şimdi gidiyoruz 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 gidiyoruz. Abi olmuyor olmuyor. Abi ters gidiyorum baksana, harbiden hızlı ve öfkeli şey yani. Arka sahneleri. Kamera arkası ha. <laughs> Abi hadi lan. Hadi be oğlum ya. Hadi be. Hadi lan. Abi motor geçiyor. Allah senin belanı vermesin. Evet çok doğal bir videodur benim videolarım. Motor sesi bile geçer. Ay sikeyim. Bir tane daha motor ge- yok geçmiyor, tamam. Cam açık bu arada, kusura bakmayın. Hop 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 hop. Abi var ya geçemiyorum bunu. Abi abim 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 benim, ne yapıyorsun Carl? Carl. Sen C J'sin, yaparsın. Sen makinasın, makina makinasın sen. Abi geçmiyor, çıldıracağım. Hadi oğlum hadi lan. Çok yavaş ya. Çok yavaş gidiyor bu araba. Biraz daha hızlı gitse olabilir de. Abi hadi lan.
Abi anlatmaya gerek yok arkadaşlar, görüyorsunuz. Hadi lan, hadi lan, geçtim mi? Yok. Sokacağım. Aha, aha yaptım. Aha çok hızlı, çok hızlı gitti. Bu sefer de çok hızlı gitti. Dur abi dur, çözdüm. Aha vallahi yaptım, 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 yaptım. Yapamadım, yapamamışım. Niye yapamıyorsun? Oğlum ya çarpmasa şuraya var ya şeyi. Arka yeri çarptırmasak. Abi sikeceğim ama ya, sikeceğim böyle şey ya. Hadi be. Hoca geçir beni hoca. Hoca kopya ver. <laughs> Kopya ver hoca, nasıl yapacağım? Sikeceğim ya. Hadi ya, hadi oğlum hadi. Abi klavyeyi bozacağım yani, öyle bir basıyorum ki bas. Abi ya niye olmuyorsun sen? Dur bakayım şöyle yapayım. Heh. Abi ne oldu lan? Hareket etmedim. Ya sen şaka mısın kardeşim ya? Allah Allah. Olmuyor. Abi ol artık, gözünü seveyim ya. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Arabada sıkıntı var kardeşim şimdi. Abi yapamıyorum. Ulan Outlast bu kadar zor değil ya. Kork Out, gerçi Outlast korku oyunu ne alaka amına koyayım, neyse. Şimdi gaz vereceğiz abi, tamam mı? Gazı keseceğiz. Yok, kendi hiçbir şey yapmasam da yine olmuyor. Abi sikeceğim. Of. <laughs> Ulan ya. O neydi lan az önce? Hadi oğlum hadi lan. Bak abi şöyle, tamam mı? Sürüş tecrübesi gelişti ya, o kadar.
Allah Allah, olmuyor ki ya. Vallahi olmuyor ya. Bak bak hele ya. Yaptığı harekete baksana. Aga şöyle gidiyor, tamam mı? Böyle yapıyor ya. Allah Allah. Biz mi yanlış yapıyoruz? Bir dakika. Enter'de. Baksana adam pürüzsüz yapıyor. Abi adam hızlı gidiyor kardeşim. Ben niye hızlı gidemiyorum ya? Biraz daha hızlı gitse şu araba. Baksana abi. Çok yavaş gidiyor araba. Abi ya yapma. Yapma. Yapma bunu bana ya. Hadi be kardeşim be. Hadi be. Hoca sen de hiç yardım etmiyorsun hoca ya. Hadi lan. Klavye aslında ben yokum diyor. <laughs> Şöyle bir de deneyeyim. Abi olacak lan, böyle böyle mi yapsam? Dur bakayım. Hop. Abi böyle de olmuyor. Sokacağım ya. Sokacağım böyle işe. Aha oldu. Hayır be, çok hızlı gittin. Ters dönme işte ya. Tam yapıyorum abi, ters dönüyor araba. Arabada sıkıntı var, ben diyorum size. Arabada sıkıntı, arabada. Araba hızlı gitmiyor. Adamdakiyle aynı araba. Şekli aynı ama gücü aynı değil ki. Abi hadi lan. Geçtim mi? Yok. Başlayacağım ama böyle işe ya. Aha. Yaz. Yine köpek aldı. Evet, sinir stres abi daha. Evet. Ay, Allah ağlayacağım, yemin ediyorum ağlayacağım. Geç artık şunu be. Geç be. Aha oldu mu? Yok. Arabada sıkıntı var kardeşim. Aha oldu. Aha vallahi yaptım. Bunu da saymazsa sö- Şimdi ben sövsem haklı değil miyim? Abi oldu. Yine olmadı. <laughs> Ağlayacağım ya. Abi geç artık lütfen. Vallahi geçemiyorum. Allah Allah. Bak hele ya bak. İyice şımardı bu C J ya.
Bak. Uf. Hadi be oğlum, hızlı ve öfkeli kamera arkası. Evet, devam ediyor. Evet evet, mükemmel bir atlayış ama sonuç yok. Yaşar geliyor. Yaşar, Yaşar yapma bunu Yaşar. Yaşar milli gururumuzsun, yapma sen bunu. Bunu da sen yapma. Bari sen yapma Yaşar. Yaşar C J yapıyor ama Yaşar yapmasın. Abi yaptım yaptım. Yine olmadı. Of. Aa bak bak hele bak. Hareketlere bak. İyice şımardı bu C J ya. Aha. Ulan şöyle kaportayı şey yapmasa, kaporta mı ne diyorsun da oraya? Unuttum, neden dediğini unuttum. Bak hele olmuyor olmuyor. Dur bakayım soldan deneyeyim. Şey sağdan. Allah Allah. Ol artık lütfen. Abi olmuyor lan. Hilesi yok mu bunun? Vallahi yok ya. Rıpaza yazacağım geçeceğim, yemin ediyorum bak. Bak hele bak. Dümdüz gitmeyeceksin ki kardeşim, sen yanlış gidiyorsun ya. Aha. Yine olmadı lan. Niye olmuyor ya? Yapıyorum ama. Bir dakika abi. Aracı havada gaz yanmasına bir takla havadayken gaza basmayı bırak ve dengelemek için yukarı ok ve... Ha yukarı ok falan diyor da ben. Ben yan yanlışa mı basıyorum? Yo, yukarı ok bir işe yaramıyor. Aşağı ok. Allah Allah. Vallahi olmuyor ya. Hadi lan. Oldu. Olmadı. Abi yemin ediyorum var ya bak, çıldırtacaklar ya. Bak şimdi böyle gidiyor adam. Böyle yapıyor, böyle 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 kardeşim yapmıyorsun ki sen. Yani C J yapmıyor ki C J. Ben basıyorum ama C J yapmıyor. Oyunda sıkıntı var. Her şeyde sıkıntı var, bende sıkıntı yok. He amına koyayım. Abi götüyle gülüyor, gülüyorsunuzdur şimdi bana. Vallahi yapamıyorum ya. Ya vallahi olmuyor ya. Hop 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 hop. Kardeşim bana silah, bana adam vurmaya göster, adam vurayım sana. Ben bana niye böyle şeyler yaptırıyorsun sen kardeşim? Benim işim adam vurmak ya. Allah, görev yaparım ben, parama bakarım. Oldu.
Abi yok yani bir tak herhalde bir şey mi acaba tutturuyoruz orada? Şöyle bir yapayım. Püf, olmadı olmadı geç. Abi abi ol, ol artık, sen ne yapıyorsun ya? Çılgın mısın sen kardeşim? Bir tane bana viski getirin, bir viski için belki yapar amına. Hadi be. Evet hadi lan hadi lan. Abi bir saniye bir saniye. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir problem çıktı. Onu çözmeye çalıştım. Yine geçemiyorum. Kardeşim niye bu böyle ya? Niye ya? Sen niye böylesin ya? Hadi lan. Hadi be. Hadi lan hadi lan. Of. Oldu. Abi olmuyor. Vallahi olmuyor ya. Ben mi yanlış bir şeye basıyorum? Anlamadım ki. Bak hele. Aha aha. Ulan ya bir şey W'ye basılı tuttum. Dalıyor bazen. Aha oldu. Aha vallahi oldu mu yok. Sürüş tecrübesi yine arttı abi yani. Abi sürüş tecrübesi arttırma bug'ı. <laughs> Bunu sürekli yapın oluyor. Baksana abi olmuyor yani. Ne oldu lan? Bir dakika yanlışlıkla oldu. Oldu. Oldu vallahi yaptım. Yemin ederim yaptım ya. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Bu ne? Dümdüz gidiyor. Bu mu? Dur abi bir saniye. Anasının amı. Dur bakayım. iki dakika boyunca şehrin öbür ucuna gideceğiz. Ebesinin amına gideceğiz. Bak hadi bak hareketlere bak. C J yapma şöyle. Abi sonunda geçtim. Yemin ediyorum sinir krizi geçireceğim ya. Evet. Araca haraç, e, araç diyorum. E, hasar vermeden diğer tarafa gidip gelmemiz lazım. Evet gidiyoruz bakalım. Yok değil mi kimse? Tamam. Abi biri bir koyuyormuş bu. Ananı sikeyim. Ananı amma. Evet az daha bir sövüyordum adama. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Acelemiz yok. yüz yirmi saniye diyordu da gerçi.
Şöyle gitsem. Ananın amga. Abi inşallah sıkıntı çıkmaz. Git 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 git. Aha geldik dur. Ee, az siktir geri mi gideceğiz? Abi ya iki saat oraya mı gideceğiz ya? Ay sokacağım. Dur bakayım dur bak dur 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 tamam tamam çok güzel çok güzel. Çok güzel abi süper. Hadi lan hadi lan. Hadi be oğlum yavaş git yavaş git yavaş git yavaş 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 yavaş. Bismillahirrahmanirrahim. Evet dua okuyorum artık yine olmuyor yani. Neyse dur bakayım. Bu sefer yapacağım abi, bu sefer yapacağım. Sakin sakin. Bu bölüm full şey olacak bu arada. Bunu da yapayım, şeyi bitireceğim. Videoyu bitireceğim. Ee, bu sürücü kursunu bitirdikten sonra bilmiyorum daha acaba bitirmek zorunda mı ki onu da bilmiyorum. Allah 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 hayır hayır ya hayır ya. Neyse bir şey olmaz bir şey olmaz. Fazla bir şey yok. Fazla bir şey yok. Sıkıntı yok hocam. Hocam arabayı yaptırtırım ben, sıkıntı yok. Yeter ki siz geçirin bana diploma şeyi verin ya. Ehliyetimi verin ya. Yeter artık her tar hep hep Yunus polisler çeviriyor ya. Sürekli azar yiyoruz ya. Yok işte niye yaptırmıyorsun? Ceza yiyoruz. Kardeşim yeter ya artık. Hadi lan hadi oğlum. Dö- dönme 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 dönme. Dönme tamam ulan nasıl yaptım onu da bilmiyorum. Buradan gitseydim ya. Neyse dur bakayım. İlk sağdan gireceğim, sen ne yapıyorsun? Sinyal ver sinyal oç. Abi gidilmiyor dur. Heh şuradan git. Ulan çok güzel gidiyorum ha. Elimde de silah var. <laughs> Ulan var elimde silah. Yapma yapma. Tamam tamam git polis abi polis abi. Vallahi yanlışlıkla abi. Polis abi yanlışlıkla yaptım ya. Hemen saldırıyor bu da. Neyse dur gelmiyor kimse de. Şöyle ortadan ortadan. Hadi be oğlum.
Hadi lan, hadi lan. Ta oradan gözüküyor. Tamam, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Vallahi nasıl yaptım onu da bilmiyorum. Hadi oğlum be, hadi be. Hadi lan. Abi şu an ona konsantreyim. Dediğim gibi bu bölümde fazla canlı olamayacağım. Abi ben sana söverim ama sen nasıl dönüş yapıyorsun ya? Bir aynana bak, aynana. Fazla bir şey yapmayacaksın. Aynana bakacağım bir tek. Köpek. Allah'tan var ya bak, eğer hoca kabul etmezse ben senin plakanı aldım oğlum. Plakanı videodan bulurum. Gelirim seni öldürürüm bak. Çoluğunu çocuğunu öldürürüm oğlum. Psikopatım ben. Plakan elimde şu an. Plaka da gerçi kaybolacak gidecek adam amına. Hadi lan gel, geldin mi? Abi dur, ne yapıyorsun sen? Kar, S J, sakin ol oğlum. Tamam şey yapma. Heyecanlanma, önüme tren çıktı. Evet tahmin etmiştim abi. Tam dedim kesin önüme tren çıkacak. Tren çıktı harbiden de. Abi bu araba da çok hızlı. Aha geldim. Vallahi geldim. Hoppa. Tamamdır abi. Geçtim mi? Evet sürüş kal. Neyse arkadaşlar bu bölüm bu kadar yeter. Ee, kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Aa, orada da benim araba var. O zaten videoyu kaydedeceğim direkt. Geçtik değil mi vardı hepsi? Bitti değil mi? Neyse dur ben bakarım sonra da. Dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay. Emily Wants to Play birkaç gün atamayacağım. Bunu atacağım çünkü bayağıdır oynuyoruz yani Emily Wants to Play. O da az kaldı zaten de. Dediğim gibi kendinize dikkat edin. Bay bay.